Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Mikro orijinal tyt matematik Soru Bankası'nda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sayfa 13'te hemen ilk sorudan başlayalım. Şimdi öncelikle karşımızda hatırlarsanız matematikte bir parantez işlemi varsa ilk önce ne yapacaktık? Parantez içindeki işlemleri yapacaktık. Şu an karşımızda parantez içindeki işlemlerde ne var? Rasyonel sayılarda toplama çıkarma işlemleri var. Bu işlemleri yaparken benden size ilk tavsiye, eğer ki sayılar sadeleştirebiliyorsa bu sayıları bir sadeleştirmeye çalışın. Bakın en soldaki 40 bölü 10 ifadesinde siz 10'u 10'a bölerseniz bir kere var. 40'ı 10'a bölerseniz 4 kere var. Öyleyse 4 bölü 1'den dolayı sol taraf ne gelmiş oldu? 4 gelmiş oldu. Aynı şekilde 9'u 9'a böldüm 1 kere var. 45'i 9'a böldüm 5 kere var. Sağ taraftan da ne gelmiş oldu? 5 bölü 1'den dolayı 5 gelmiş oldu. Geçtim sağ tarafa. 6'yı 6'ya böldüm 1 kere var. 12'yi 6'ya böldüm 2 kere var. Sağdan da 2 bölü 1'den 2 gelmiş oldu. 5'i 5'e böldüm 1 kere var. 15'i 5'e böldüm 3 kere var. Yani 3 bölü 1'den dolayı da 3 gelmiş oldu. 5 ile 4'ü toplarsam sol taraf 9 geldi. 2'den 3 çıkarsa hatırlayın karşımızda artılı eksili bir işlem varsa bu durumda ne yapmam gerekiyordu? Daima büyükten küçüğü çıkartıp büyük olanın başındaki işareti almam gerekiyordu. 3'ten 2'yi çıkarttım. 1'i yazdım. Büyük olanın başındaki işaret ne gelmiş oldu? Eksi gelmiş oldu. Sen tabi sol taraftaki işaretinde artı olduğunu biliyorsun. Artı ile eksinin çarpımı eksi geldi. 1 ile 9 çarparsam işlemin cevabı eksi 9'da Bursa gelmiş oldu. Unutma, rasyonel sayılarda toplama çıkarma yapmadan önce sadeleşecek ifadeler varsa mutlaka onları sadeleştirmeye çalış. Gelelim ikinci sorumuza. Bak benzer bir soru burada var. Ne dedim sana? Eğer ki karşına bir işlem varsa, sadeleşecek bir şey varsa onları bir sadeleştirmeye çalış. Mesela buradaki kesirde ben 7'yi 7'ye böldüm bir kere var. 21'i 7'ye böldüm ne gelmiş oldu? 3 kere gelmiş oldu. Aynı şekilde 9'u 9'a böldüm bir kere var. 54'ü 9'a böldüm 6 kere gelmiş oldu. Ne yapacağım bundan sonra? Payla payı çarp paya yaz. Payda ile paydayı çarp paydaya yaz. Yani daha doğrusu pay kısmındaki sayıları çarptım paya yazdım. Payda kısmındaki sayıları çarptım paydaya yazdım. Sen de 18 bölü 1'in de 18 eşit olduğunu biliyorsun. Yani sorunun doğru cevabı Adana gelmiş oldu. Geldim 3. sorumuza. Diyor ki bana buradaki kesrin en sade hali nedir diye soruyor. Bir kesrin en sade hali demek o kesri sadeleştirebildiğin kadar sadeleştir demek. Bak başlangıç yeri önemli değil. Aklına gelen hangi sayı varsa onunla sadeleştirebilirsin. Mesela sen şu an burada 84 ile 60'ın 2 ile sadeleştiğini görebiliyor musun? Görebilmen gerekiyor. Ben burada 60'ı 2'ye bölsem dikkat et kaç kere var? 30 kere var.
84'ü 2'ye bölsem kaç kere var? 42 kere var. Yani karşımda şu anda 42 bölü 30 kesir gelmiş oldu. Peki karşıma çıkan bu kesir hala 2 ile sadeleşiyor mu? Hala 2 ile sadeleşiyor. Öyleyse 42'yi 2'ye böldüm. 21 kere var. 30'u 2'ye böldüm. 15 kere var. Şimdi karşıma hangi kesir gelmiş oldu? 21 bölü 15 gelmiş oldu. Şu an elimdeki bu sayılar 2 ile sadeleşir mi? Hayır, sadeleşmez. O zaman bir 3'ü deneyelim. Bak dikkat et. 15 3'e bölsem kaç kere var? 5 kere var. 21 3'e bölsem kaç kere var? 7 kere var. Bundan dolayı da sorunun doğru cevabı 7 bölü 5 ile Bursa gelmiş oldu. Bu tarz ifadelerde ya sıkılmana gerek yok. İşte hangi sayıyla sadeleşecek ben bulamıyorum demene gerek yok. Aklına gelen en küçük sayıyla başla. 2 ile başladım. Sonra baktım ki 2 ile sadeleşmeyecek bir kesir karşıma geldi. Ondan sonra ne yaptım? Baktım ki 3 ile sadeleşiyor. 3 ile sadeleştirdim. Olay bu. Devam edelim dördüncü sorumuza. Rasyonel sayılarda dördüncü soruda toplama işlemi yaparken yegane olay neydi? Paydaların eşit olmasıydı. Peki paydalar eşitken ne yapmam gerekiyordu? Daima aynı olan paydayı payda kısmına yazacaktık ve pay kısımlarını toplayıp pay kısmına yaz. 5'ler aynı. Hemen paydaya yazdım. 3 ile de 12'yi topladım. Ne yaptım? 15 şeklinde yazdım. 15'i 5'e bölersem kaç kere var? Biliyorsun ki 3 kere var. Bu durumda sorunun doğru cevabı da Adana gelmiş oldu. Evet, geliyorum yavaş yavaş 5. sorumuza. Şimdi 5. soruda yine bana ne vermiş? Bir adet rasyonel sayılarda toplama çıkarma işlemi vermiş. Rasyonel sayılarda toplama çıkarma işlemindeki yapmam gereken yegane kural neydi? Kesinlikle ama kesinlikle paydanın aynı olması. Şimdi soru şu. Buradaki toplama çıkarma işlemi için şu 3, 5, 2 ve 30'u sen nerede eşitleyebilirsin? Bunu düşünmen gerekiyor. Bak bu tarz sorularda benden sana tavsiye, elindeki en büyük sayı düşünmeye çalış. Şu an elindeki en büyük sayı kim? 30. 3, 5, 2 ve 30. Acaba 30 eşitlenir mi? Evet, eşitlenir. O zaman paylarının tamamını ne yapacağım? 30 yapmaya çalışacağım. Peki ben 3'ü neyle çarparsam 30 yapar? 10'la. O zaman bu kez hemen 10'la genişlettim. 5'i neyle çarparsam 30 yapar? 6 ile. Kesri 6 ile genişlettim. 2'yi neyle çarparsam 30 yapar? 15 ile. Ve aynı şekilde burada payda 30 olduğu için bunu bir şeyle genişletmeme gerek yok.
Peki bu durumda kesirler neler gelmiş oldu? Sol taraftan 10 çarpı 1 10 geldi. Payda kısmı 30 geldi. Artı 6 ile 1'i çarptım 6 geldi. Payda kısmı 30 gelmiş oldu. Eksi 1 ile 15'i çarptım 15 geldi. Payda kısmı 30 gelmiş oldu. Sağdan zaten 1 bölü 30 gelmiş oldu. Şimdi paydalar eşitlendi mi? Eşitlendi. Ne yapacaktım? Kesir çizgisini çek. Aynı olan paydayı payda kısmına bir yaz. Yazdıktan sonra pay kısmındaki işlemleri pay kısmına yaz. Soldan bir tane 10 geldi. Dikkat et. Burada bir artı var. Sağdan bir 6 geldi. Şurada bir eksi var. Sağdan 15 geldi. Ve buradaki artı işleminden sağdan bir adet 1 gelmiş oldu. Unutma, elinde eğer ki toplama çıkarma işlemi varsa nereden başladığın hiç önemi yok. O zaman ne yapalım? Soldan sağa doğru işlemleri yapalım. 10 ile 6'yı topladım. Ne yaptı burası? 16 yaptı. 16'dan 15 çıkarsa dikkat et, şuradaki işlemin cevabı kaç gelmiş olacak? 1 gelmiş olacak. 1 ile de 1'i toplarsan o zaman pay kısmını 2 bulduk ve payda kısmında 30 gelmiş oldu. Peki 2 ile 30 sadeleşir mi? Evet, sadeleşir. 2'yi 2'ye böldüm 1 kere var. 30'u 2'ye böldüm 15 kere var. Bundan dolayı da sorunun doğru cevabı 1 bölü 15 ile Edirne gelmiş oldu. Geliyorum 6. soruya. Bak, bir kere 6. soruyu çözerken senin bilmen gereken bir durum var. Unutmuyorsun ki elinde herhangi bir rasyonel sayı varken bu rasyonel sayıda eğer ki sen pay ile paydayı yer değiştirirsen üssünü eksiyle çarpmış olursun. Yani bunu gidip de b bölü a şeklinde yazıyorsan üstteki ifade ne yapacağım? Eksi 1 ile çarpacağım. O zaman buradaki ifade eksi n'ye dönmüş olacak. Şimdi o zaman geldim sol tarafa. Bir kere bunun paydasında gizli bir var mı? Var. Sen pay ile paydayı yer değiştirirsen ne olacak sol taraftan? 1 bölü 3 gelecek. Ve dikkat et, üssünü eksiyle çarpacağın için ben eksi 1'i eksiyle çarparsam bu işlemin cevabı ne gelecek? Artı 1 gelecek. Ve artı 1 olan kuvveti yazmaya gerek yok. Neden? Çünkü sen her sayının birinci kuvvetinin kaç olduğunu biliyorsun. O sayının kendisine eşit olduğunu biliyorsun. Bak, aynı mantık. Pay ile paydayı yer değiştirirsem üstünü ne yapacağım? Eksiyle çarpacağım. Bu durumda sağ taraftan pay kısmından 3 geldi. Payda kısmından 5 geldi. Bu durumda üstteki ifadeyi eksiyle çarparsam yine artı 1 gelmiş olacak. Sen bu durumda 3 bölü 5'in de birinci kuvvetinin yine kendisine eşit olduğunu biliyorsun. O yüzden ben buraya 3 bölü 5 yazdım.
Bundan sonra ne yapacağım? İstersen çarpma işleminden dolayı payları çarp paya yaz, paydaları çarp paydaya yaz. Ama benden sana tavsiye ne? Pay ve payda kısmında sadeleşecek bir şey varsa onları hemen sadeleştir. 3'ü 3'e böldüm bir kere var. 3'ü 3'e böldüm bir kere var. Bak dikkat et. Payla payı çarptım. Paya yazdım. Payda ile paydayı çarptım. Paydaya yazdım. Bundan dolayı da sorunun doğru cevabı Adana gelmiş oldu. Biz rasyonel sayılarda bölme işlemi nasıl yapacaktık? Eğer ki böyle sağlı sollu yazılmışsa soldaki kesri sabit tutacaktık. Sağdakini ters çevirip soldakiyle çarpacaktık. Bu durumda 3 bölü 4'ü sabit tuttum. Sağdakini ters çeviriyorum. Ters çevirmek demek ne demek? Payla paydayı yer değiştir demek. Yani 2 bölü 5 ile bunu çarpıyorum. Bak çarparken benden sana her zaman tavsiye ne? Pay ve payda kısmında sadeleşecek bir şey varsa bunları lütfen sadeleştir. Dikkatli ol. Burada 2'yi 2'ye böldüm bir kere var. 4'ü 2'ye böldüm 2 kere var. Payla payı çarptım. Paya yazdım. Payda ile paydayı çarptım. Paydayı yazdım. Bundan dolayı da sorunun doğru cevabı Bursa gelmiş oldu. Geliyorum 8. soruya. Şimdi bu tarz ifadelerde, yani böyle basamak işlemlerinde her zaman ne yapmam gerekiyor? Ya karşında nerede işlem varsa her zaman oraya gideceksin. Şu an karşındaki bu soruda işlem nerede? Bak işlem burada. O zaman ilk önce buradaki işlemi bir halletmek lazım. Şimdi karşımda 3 eksi 1 bölü 2 varsa bunun hatırla iki tane yöntemi vardı. Birinci yöntemi neydi? Şu an karşımızda rasyonel sayılar çıkarma işlemi var. Ve sen bunun paydasında gizli bir olduğunu biliyorsun. O zaman ilk önce paydalarını eşitleyebilirsin. Ben bunu gidip de 2 ile genişletsem soldan bir adet 6 bölü 2 geldi. Sağdan da 1 bölü 2 geldi. Şu an paydalar aynı mı? Aynı. O zaman paydayı yazdım ve payları çıkartıyorum. 6'dan 1 çıktı. İşlemin cevabı 5 bölü 2 gelmiş oldu. Peki bunun ikinci yöntemi neydi? Hatırla, karşımızda böyle işlemler varken buradaki sayıyla şu paydayı çarpıp pay kısmından çıkartabilirdik. 3 ile 2'yi çarptım. Sonucu kaç gelmiş oldu? 6 gelmiş oldu. Bulduğum sonucu pay kısmından çıkartırsam 6'dan 1'i çıkarttım ve payda kısmını dokunmadan aynen yazdım. Cevap yine ne gelmiş olacak? 5 bölü 2 gelmiş olacak. O zaman iki koşulda da biz paydayı ne bulduk? 5 bölü 2 bulduk. Şimdi bir kere pay kısmı zaten 1 ve payda kısmı 5 bölü 2 gelmiş oldu.
Rasyonel sayılarda bölme işlemi. Ne yapacaktın? Paydaki sayıyı sabit tut. Payda kısmındaki sayıyı ters çevir, pay ile çarp. Hatırla, senin karşına 1 varsa bunun paydasında gizli 1 olduğunu biliyorsun. Ve payda kısmındaki sayıyı ne yapıyorum? Ters çevirip pay ile çarpıyorum. Çarparsam payı payla çarpıp ne yaptım? Paya yazdım. Payda kısmını payda ile çarpıp paydaya yazdım. Bundan dolayı da sorunun doğru cevabı 2 bölü 5 gelmiş oldu. Benden sana bir tavsiye. Eğer ki karşında 1 bölü şeklinde olan bir işlem görüyorsan bunun cevabı unutma, bunun ters çevrilmiş halidir. Mesela bak 1 bölü 2 bölü 3. Bu şartlar altında bunun cevabı ne gelecek? Buradaki 2 bölü 3'ü ters çevir, 3 bölü 2 gelecek. Bitti. Aynı şekilde 1 bölü diyelim ki 5 bölü 4 var. 5 bölü 4'ü ters çevir. Bunun cevabı 4 bölü 5 gelecektir. Bunu bilmende fayda var, haberin ola. Evet, geliyorum 9. soruya. Buradaki ifadenin eşitliği nedir diye soruyor bana. Şimdi dikkatli ol. Karşımızda cebirsel, yani senin tabirine x diğeri ifadeler var. Ya bu tarz ifadelerde en basit yöntemi söyleyeyim mi sana? Ortak parantez al abi. Ortak parantez al. Ortağın ne anlama geldiğini biliyoruz değil mi? Aynı olan ifadeleri bir araya getireceğiz. Şu an buradaki aynı olan bilinmeyenler kimler? Bak 5x, 7x, eksi x aynı bilinmeyene sahipler. Eksi 2y ile y de aynı bilinmeyene sahipler. O zaman sen bunları kendi arasında adı üzerinde ortak parantezi alabilirsin. Peki ortak parantezi nasıl alacağım? Şöyle alacağım. Şimdi hani burada x'ler ortak ya. Gittim hemen x'i yazdım. Yazdıktan sonra x parantezi alacağın için hemen x'leri siliyorsun. Sildiğin zaman geriye kalan sayılar kimse parantez için onu yazman gerekiyor. 5 bir kere buradan geldi. Yandan bir tane 7 geldi. Unutma, hiçbir şey kalmayan yer her zaman 1'dir. Bir de başına eksi varsa eksi 1 gelmiş oldu. Geçiyorum y'ye. Bak dikkat et, burada da y'ler ortak. Yani y parantezini alacağım. O zaman ben bunu y parantezine alıyorsam ilk önce y'yi yazdım. Yazdıktan sonra parantez açtım. Daha sonra ne yapacaksın? Y'leri sileceksin. Şimdi geriye kalanları parantez içine koy. Buradan dikkat et. Geriye ne kalmış oldu? Eksi 2 kalmış oldu. Sağdan da kim kalmış oldu? Hiçbir şey kalmadı. Unutma işte, hiçbir şey kalmayan yer her zaman dikkat et artı 1'dir. Bu durumda 5, 7 daha 12 geldi. 12'den 1 çıktı. Kaç kalmış oldu? 11 tane x kalmış oldu.
Eksili artılı işlem varsa ne yapmam gerekiyordu? Daima büyükten küçüğü çıkart ve ardından ne yapacaksın? Büyük olanın başındaki işareti alacaksın. O zaman buradan kim gelmiş olacak? Büyükten küçük çıktı. 1 geldi. Büyük olanın başında eksi olduğu için eksi 1 gelmiş oldu. Eksi 1'e de y'yi çarparsam işlemin cevabı eksi y geldi. Yani cevabımız 11x eksi y gelmiş oldu. Bu tarz soruları başka nasıl yapabilirsin söyleyeyim mi bak. Şunu bir temizleyeyim. Diğer türlü de bildiğin bakkal işlemi yapabilirsin. Unutma, matematikte çarpma demek tane demektir. Burada 5 çarpı x varken bu 5 tane x demektir. 7 tane x demektir. Eksi 1 tane x demektir. O zaman sen 5 tane x ile artı olduğu için 7 tane x topladın. Kaç tane x yaptı? Hani 5 elma 7 elma daha 12 elma yapar ya. 5x 7x daha 12x yaptı. 12x'ten 1x çıkarsa 11x kaldı. Aynı şekilde bir tane y'den 2 tane y çıkartıyorsun. 1'den 2'yi çıkarttığın zaman ne yapıyordun? Büyükten küçüğü çıkarttım. Büyük olanın başındaki işareti aldım. İşte bundan dolayı da eksiye gelmiş olur. Cevap yine Denizli çıkmış olur. Haberin olsun. İstediğin türlü çöz. Geliyorum 10. soruya. Bir kere unutma, matematikte bir parantez varken başında çarpım şeklinde bir ifade varsa mutlaka buradaki çarpım şeklindeki ifadeyi toplama veya çıkarma üzerine dağıtmak zorundasın. Bak dikkat et, şu an burada çıkarma işlemi var. Buna ne denir? Çarpmanın çıkarma üzerine dağılma özelliği denir. O zaman bunu teker teker içeri dağıtacaksın. Dağıtmak demek ne demek? Gördüğün ifadelerle teker teker 3'ü çarp demek. Hatırla, x'in başında gizli bir tane 1 var. 3 ile 1'i çarparsam buradan 3x gelmiş oldu. Dikkatli ol, aman diyeyim unutma, arada eksi var. 3 ile 2'yi çarparsam buradan da 6 gelmiş oldu. Yandan da bir tane x geldi mi? Geldi. Peki 3 tane x ile bir tane x toplarsam ne yaptı? 4 tane x yaptı. Cevap da 4x eksi 6 ile Adana gelmiş oldu. Devam edelim 11. soruya. Bak dikkat et, bu soru 10. sorunun bir benzeri. Eğer ki karşımızda unutmuyorsun, matematikte bir parantezin başında çarpma ifadesi varsa, çarpma sayısı varsa daima ne yapacaksın? O sayıyı içeri dağıtacaksın. Buna ne özelliği deniyor? Çarpmanın toplama veya çıkarma üzerine dağılma özelliği deniyor. O zaman teker teker dağıtalım. Şu an yalnız şunu unutma. Dağıtırken daima işaretle dikkat edeceksin. Bak şu anda A'nın katsayısı ne burada? Artı. O zaman sen eksi 2 ile artı A'yı çarparsan, hani eksi ile artının çarpma eksi ya. Ne gelmiş olacak buradan? Eksi 2A gelmiş olacak.
Eksi 2 ile eksi 1'i çarparsam ne gelmiş olacak? Artı 2 gelecek. Sakın ama sakın eksi 2 ile bunu çarpmayı unutmuyorsun bak. Bunu çok karıştırır öğrenciler. Aynı şekilde 3'ü içeri dağıtıyorum. Aman diyeyim bunu da çarpmayı unutma. 3 ile A'yı çarptım. 3A gelmiş oldu. 3 ile 1'i çarptım. 3 gelmiş oldu. Daha sonra ne yapacağım? Benzer terimleri kendi arasında toplayacağım. Benzer terim demek ne demek? Burada A varken burada A var ya. Git 3A'dan 2A'yı çıkart demek. Sen 3A'dan 2 tane A'yı çıkartırsan, yani 3 elmadan 2 elmayı çıkartırsan geriye kaç elma kalır? 1 elma kalır. Yani bir tane A kalmış oldu. 2 ile de 3'ü toplarsak işlemin cevabı A artı 5 ile Ceyhan gelmiş olur. Geliyorum 12. soruya. Ne diyor bize soruda? Sıfırdan farklı A ve B reel sayılar için buradaki oran 3'e eşitmiş. Buna göre B bölü A nedir diye soruyor. Bak sen buradaki 3'ün paydasında gizli bir olduğunu biliyorsun ya. Şimdi sakın söylediğim şeyi unutma. Elinde bir adet eşitlik varken bu eşitliğin sağında ve solunda eğer ki birer tane kesir varsa bu eşitlikte içler dışlar çarpımı yapılır. Ne demek içler dışlar çarpımı? Çapraz çarpım yapılır. Bunu sakın unutma. Ne zaman? Eşitlik varken hem sağ tarafta hem sol tarafta birer tane rasyonel sayı varsa, yani kesirli ifade varsa mutlaka ne yapacaksın? Çapraz çarpım yapacaksın. Bu durumda 1 ile ne yaptım? A artı B'yi çarptım. Çarpmada bir etkisiz eleman A artı B'yi bana verdi. Aynı şekilde 3 ile B'yi çarptım. Buradan da ne gelmiş oldu? 3B gelmiş oldu. Attım 1B'yi sağ tarafa. Hatırla, eşitliğin sağ tarafı nasıl eşitecekti? İşaret değiştirerek. Yani A eşittir 3B eksi 1B olmuş oldu. Sen 3 tane B'den bir tane B çıkartırsan geriye ne kalmış oldu? 2 tane B kaldı mı? Evet kaldı. Bravo. Buna göre sen buradaki A yerine artık 2B yazabilir misin? Kesinlikle yazabilirsin. Buradaki A gördüğüm yere eğer ki 2B yazarsam B bölü 2B'den dolayı da buradaki B'ler ne yaptı? Birbirini götürdü. Peki soru şu. Pay kısmında kim kaldı? 1. Neden 1 kaldı? Çünkü sen B'yi B'ye böldün. B sayısında B sayısı kaç kere var? 1 kere var. Şey gibi düşünün mesela. 5'i 5'e böldün kaç kere var? 1 kere var. 10'u 10'a böldün kaç kere var? 1 kere var. O yüzden burada 1 kalır. Cevap da 1 bölü 2 ile Edirne gelmiş olur. Haberin ola. Tamam.
Gelelim bakalım 13. sorumuza. 13. soruya geliyorum. Evet, gelebilirsek. Evet, geldim. Ne yapacağız 13. soruda? Denklem çözeceğiz. Denklem çözmenin mantığını bana söyle. Neydi denklem çözmenin mantığı? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Ardından ne yapacaktık? Amaç x'i yalnız bırakmaktı. Tek başına bırakacağız. Şimdi buradaki denklemde bilinenler kimler? 1, 4, eksi 13. O zaman mutlaka bunların bir yerde olması lazım. Bilinmeyen eksi 5x'in de diğer tarafta olması lazım. Bir kere eşitliğin sağ tarafında artı 4 eksi 13 işlemi olduğu için hemen bu işlemi yapıyorum ki işlem biraz daha basitleşsin diye. Ne yapıyorum? Dikkat et. Artılı eksi işlem varsa daima büyük olandan küçük olanı çıkartıyorum. 13'ten 4'ü çıkarttım. 9 yazdım. Ve büyük olanın başındaki işareti koyuyorum. Yani soldan 1 eksi 5x geldi. Sağdan da kim gelmiş oldu? Eksi 9 gelmiş oldu. Amacım neydi? Bilinenleri bir tarafa atayım, bilinmeyenleri bir tarafa atayım. Ve benden sana tavsiye, her zaman bilinmeyenin katsayısını artı yapmaya çalış, daha rahat edersin. O zaman eksi 5x'i sağ tarafa atarsam bu artı 5x olarak geçmeyecek mi? Geçecek. Bak ne yaptım şu anda? Bilinmeyeni sağ tarafa attım. O zaman bu bilineni de sol tarafa atmam gerekiyor. Atarsam artı 9 olarak geçecek. Yani soldan 1 artı 9 geldi. Sağdan da 5x gelmiş oldu. 9 bir daha kaç yaptı? 10 yaptı. 10 eşittir 5 çarpı x'e. Bundan sonra iki türlü düşünebilirsin. İstersen şöyle düşün. Ya ben 5 ile kimi çarparsam 10 yapar gibi düşün. 2 cevabını alırsın. Ya da amacımız neydi? X'i yalnız bırakmaktı deyip iki tarafı da 5'e bölebilirim. Bu durumda 5'ler birbirini sadeleştirdi. X değeri de 10 bölü 5'ten dolayı 2 gelmiş oldu. Yani cevap Denizli gelmiş oldu. Geliyorum 14. soruya. Bu da yine bir denklem sorusu. X'i benden istiyor. Temel amacımız neydi? Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa ve ne yapacaktım sonra? X'i yalnız bırakacağım. Bundan dolayı 3x'i sol tarafa atıyorum. Eksi 7'yi sağ tarafa atıyorum ki bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler bir tarafta kalsın diye. Ama hatırla, 3x sol tarafa giderken ne yapacaktı? İşaret değiştirecekti. Eksi 7 de aynı şekilde işaret değiştirecekti. Yani bu durumda 5x eksi 3x eşittir. Artı 7 eksi 11 işlemi gelmiş oldu. Ben 5 tane x'ten 3 tane x çıkartırsam geriye kaç x kalmış oldu? 2 tane x kalmış oldu. Artılı eksili işlem varsa büyükten küçüğü çıkart. Büyük olanın başındaki işareti yaz.
11'den 7 çıktı. 4 geldi ve büyük olanın başında eksi gelmiş oldu. Peki bundan sonra ne yapacağım? X'i yalnız bırakmak için iki tarafı da 2'ye böleceğim. İki tarafı da 2'ye bölersek dikkat et, soldan sadece x kaldı. Sağ taraftan da eksinin artı oranı eksi geldi. 4 bölü 2'de 2 geldiği için cevabımız Adana çıkmış oldu. Geldim 15. soruya. Şimdi bir kere hatırla. Az önce bak bir tane soruda bunu söylemiştik. Matematikte şu var, unutmuyorsun bunu sakın. Eşitlik varken solda ve sağda iki tane kesir varsa ve bu kesirlerin unutma birer tane pay ve paydası varsa, ya kısaca şunu demek istiyorum. Eşitlik varken sağ tarafta ve sol tarafta birer tane kesir varsa mutlaka ama mutlaka çapraz çarpım yapılır. Tamam mı? Bunu sakın ama sakın unutmuyorsun. Bak eşitlik var. Bir kesir var. Bir kesir var. Ne yapacağım? Çapraz çarpım yapacağım. O zaman çapraz olanları birbiriyle çarp. Ne yapacaksın? 2 ile x eksi 3'ün hepsini çarpacaksın. 1 ile x eksi 1'in hepsini çarpacaksın. Ama zaten bir çarpmada etkisiz eleman değil mi? Etkisiz eleman. Bu durumda 1 ile x eksi 1'i çarparsam kendisini vermiş olacak. Hatırla, bu tarz ifadelerde 2 daima ne yapacaktı? Çarpmanın çıkarma üzerine dağılma özelliğinden dolayı içeri dağılacaktı. 2 ile x'i çarparsam 2x geldi. 2 ile eksi 3'ü çarparsam eksi 6 geldi. Ve sağdan da x eksi 1 gelmiş oldu. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. 2x'ten 1x'i çıkarttım. Neden çıkarttım? X'i sol tarafa atarsam eksi x olarak geçti. Ve eksi 6'yı sağ tarafa atarsam artı 6 olarak geçti. Sen 2x'ten 1x çıkartırsan geriye 1x kaldı. 6 eksi 1'den dolayı da cevabımız 5 gelmiş oldu. Geliyorum bu testin artık son sorusuna. Ne diyor bakalım soruda? Aşağıda mavi ve pembe renkli köşegenlerin üzerinde birbirine bağlı daireler içine tam sayıların yazılı olduğu görsel bize verilmiştir. Tamam, böyle bir görsel bize verilmiş. Buna göre pembe renkli köşegene bağlı, yani bana ne diyor? Şunu kastediyor bana. Bu köşegene bağlı dairelerin içine yazılan sayıların çarpım değerinden dur. Buradaki sayıları çarpmam gerekiyor. O zaman hemen çarpıyorum. 3 çarpı eksi 2 çarpı eksi 1. Tamam, bunları çarptık. Devam edelim. Mavi renkli köşegene bağlı dairelerin içine yazılan sayıların çarpım değeri. Tamam. Hemen bunları bir çarpalım. Ne gelmiş olacak? Dikkat et. Eksi 4 çarpı eksi 2 çarpı eksi 5 gelmiş olacak mı? Olacak.
Çıkarıldığında elde edilen sonuç kaçtır diye soruyor. Yani buradaki işlemden buradaki işlemi çıkartırsam çıkan sonuç kaç olacak diye soruyor bana. Şimdi bir kere sen buradaki işaretin artı olduğunu biliyorsun. Eksi ile eksiyi çarparsam buradaki işaret ne yaptı? Artı yaptı. Artı ile artıyı çarparsam bu işlemin cevabı ne gelmiş oldu? Artı gelmiş oldu. Soruya nasıl başladım fark ettin değil mi? İlk önce işaretlerle başladım. İlk önce işaretleri halledip zaten geriye kalan sayıları çarparsın. Orası çocuk oyuncağı. Eksi ile eksiyi çarptık, artı yaptık. Artı ile artıyı çarptık, artıyı yazdık. Sen 3 ile 2'yi çarparsan ne yaptı? 6 yaptı. Dikkat et, buradaki işaretler artık gitti. 6 ile de 1'i çarparsam işlemin cevabı artı 6 gelmiş oldu. Hemen şuradaki işaretleri bir temizle. Eksi ile eksiyi çarparsam artı yaptı. Artı ile eksiyi çarparsam işlemin cevabı bir kere eksi gelecek. Ne yaptım? İlk önce işaretleri temizledim. Şimdi sayıları çarpmaya geçiyorum. 4 ile 2'yi çarptım 8. 8 ile de 5'i çarparsam eksi 40 gelmiş oldu. Benden de ne istiyordu? Buradaki sayıdan alttaki sayıyı çıkarmamı istiyordu. Sen artı 6'dan eksi 40'ı eğer ki çıkartırsan eksi ile eksinin çarpımı buradan ne gelecek? Dikkat et, artı gelecek. Bundan dolayı da 6 artı 40'tan dolayı işlemin cevabı 46 gelmiş oldu. Yani sorunun doğru cevabı da Bursa çıkmış oldu. Evet arkadaşlar, güzel bir testti. Bu testin de sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.